Cemiyet Plus'tan herkese merhaba. Cemiyet Mutfakta programıyla sizlerle birlikteyiz. Nerede miyiz? Nolte Mutfak'tayız. Nolte Mutfak bize her ay ev sahipliği yapacak Cemiyet Mutfakta programı için. Ve her ay farklı bir konuğumuzla sizlerle bir tarif paylaşacağız burada. Nolte Mutfak ayrıcalığıyla konuklarımızı ağırlama ve burada tarifleri sizlerle paylaşma ayrıcalığını bize sundukları için çok teşekkür ediyoruz. İlk programımızın konuğu ev sahibimiz, Nolte Mutfağı'nın Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu distribütörü Yunus Karadağ bizlerle birlikte. Yunus Bey merhaba.
Merhabalar.
Nolte'de olmaktan çok mutluyuz şu anda.
Biz de öyle. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Cemiyet Plus konukları için Cemiyet Mutfakta programımızda her ay Nolte Mutfak'ta bir konuğumuzla birlikte olacağız. İlk konuğumuz Nolte Mutfak Yunus Karadağ. Bize bugün ne yapacaksınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Zaten biz YouTube camiasının içerisinde, platformun içerisinde olmayı arzu ediyorduk. Ama sizin böyle bir profesyonellikle bu işe katkı sağladığınızı duyunca sizden açıkçası ben de çok mutlu oldum ve ateşi ben yakayım dedim.
Çok teşekkür ederiz ilk konuğumuz olduğunuz için.
İlk ateşi. Bugün size Beef Wellington yapacağım.
Harika.
Beef Wellington aslında bir işte İngiliz mutfağından gelen bir yemek. Genelde yılbaşı sofralarında bulunan bir yemek türü. Bonfile etiyle yapılıyor. İşte ufak detayları, ince noktaları var. Bunlardan da ben bir amatör olarak elimden geldiği kadar size bahsedeceğim. Beef Wellington'ın bu en önemli püf noktalarından bir tanesi mantarın katacağı lezzet. Tekrar ediyorum ve altını çizerek söylüyorum, ben bir amatörüm. Mantarları küçük küçük, çok da küçük olmayacak şekilde doğrayıp blenderdan geçireceğiz. Onun sonrasında biraz ceviz, biraz sarımsak ile beraber çekerek ufak bir aroma vereceğiz. En son pişirirken de ben size diğer püf noktalarından bahsedeceğim.
Ben mutfakta biraz yavaş bir insanım. Eşim de hep bundan şikayet eder hatta.
Sık giriyor musunuz mutfağa Yunus Bey?
Ya sık giriyorum. Et yemeklerini çok seviyorum, merak ediyorum. İşte mesela bu ara bu sous vide denilen bir teknik var. Vakum poşetinin içerisinde etin bütün suyuyla düşük sıcaklıkta pişmesini sağlıyorsunuz. İsterseniz içine işte farklı sebzeler falan da ekleyebiliyorsunuz.
Değil.
Cevizi istediğiniz oranda koyabilirsiniz. 4-5 parça atıyorum. Bu yeterli olacaktır. Onun sonrasında sarımsağı böyle içeride blender'a girebilecek şekilde
Antep mutfağının vazgeçilmesi sarımsak. İngiliz yemeğinde de, değil mi?
kesinlikle, yani bence muazzam bir lezzet katacak şimdi.
Ete çok yakışan bir sebze.
Öyle söyleyeyim size. Şimdi etimizi çıkaracağım.
Etin hangi bölümünü tercih ediyorsunuz?
Etin dana bonfile, zaten dana bonfile tüm bir parça. Bu etin bonfile kısmı. Şimdi eti tuzla, karabiberle marine edeceğiz. Başka bir şey kullanmıyorum. Bunu yaptığım insanlar mutlaka bir kere daha istedi. Ama tabii başka şeyler de yaptım, yapıyorum. Yani dediğim gibi mutfağı seviyorum. İşim de mutfak.
Mutfak, evet.
Bir de şimdi öyle bir şey ki bu mutfağın kullanıcısı olarak mutfağı anlattığın zaman işin rengi değişiyor. Çünkü tamamen kullanıcıya odaklanılması gereken bir iş yaptığım iş.
Tamam.
Ben de bir kullanıcı olarak anlatıyorum. Çok da keyif alıyorum açıkçası mutfağa girmekten. Şimdi tavamızı ısıtacağız. En yüksek derecede ısıtacağız.
Hı hı.
Döküm tava kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle
En yüksek ısıda tavamızı koyduk ocağa.
yağımızı ekliyoruz. Ayçiçek yağı olması önemli kızarması açısından. Yeterlidir bu kadar yağ. Şimdi etin bu yemekte orta ya da az pişmiş olması gerekiyor. Ama ben az pişmiş sevmiyorum, orta kısmı pembe görmek istemiyorum diyenler için bu mühürleme işlemini biraz daha uzun tutabilirler. Şimdi etin mühürleme işlemini yapıyoruz. Dediğim gibi eti daha fazla pişmiş isteyen insanların bunu mühürlemesini de daha fazla yapmasını tavsiye ederim.
Evet, etimizi mühürledikten sonra alıyoruz. Şimdi her tarafını hardalla kaplayacağız. Hemen hardalımızı çıkaracağız.
Hardalı et sıcakken mi sürmek gerekiyor?
Sıcakken sürmek lazım. İyice emebilmesi için bu önemli. Hardal işlemi bittikten sonra çekmiş olduğumuz mantar karışımını ocağa ekleyeceğiz.
Eti sotelerken yüksek ısıdaydı ocağımız. Mantarı pişirirken
Biraz daha seviyesini düşürmeniz lazım.
tamam.
Çok sıcak. Aslında sıcak tavada ilk esnada mantarı koymamız daha mantıklı. Sıcak olduğu zaman.
Sonradan kısılabilir.
Sonradan kısmamız daha makul olacak.
Orta ateş.
Şu anda tavamız süper.
Şimdi zeytinyağı kullanıyoruz değil mi? Eti mühürlerken ayçiçek yağı tercih etmiştiniz.
Evet, şimdi zeytinyağı tercih edeceğiz. Yarım çay bardağı diyebiliriz. Yeterli olacak. Bu arada ben biraz taze kekik koyuyorum.
Hı hı. Orijinalinde var mı İngiliz tarifinde de kekik kullanılıyor orada da.
Var. Var. Kullanılıyor.
Hı hı.
Yani çok güzel bir aroma verecek şimdi bu kekik.
Kuru kekik de kullanılır mı, taze mi tercih?
Taze olmasını tercih etmeniz lazım. Çünkü bunun aroması çok daha yoğun, çok daha güzel olacak. Ben biraz da biberiye koyuyorum. Yani ete, özellikle dana etine çok yakıştırıyorum. Şimdi biraz tereyağı aktaracağım. Ben çok seviyorum. Tereyağının ayrı bir lezzet kattığını düşünüyorum. Bakın mantar çok küçülüyor piştikçe. O yüzden onun ayarını en başta düşünmelisiniz. Yani ne kadar koyacağınıza en baştan karar vermeniz lazım. Sonra ekleyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi biraz mantar küçülecektir pişirdikçe.
Etin de büyüklüğüne göre
Tabii. Evet, tereyağı da şu anda aromasını bıraktı.
kokusu da geliyor. Çok güzel.
Suyunu da çekti.
Hı hı.
Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Sonra da etin sarım işlemine geçeceğiz.
Şimdi etimizi mühürledik. Hardalla güzelce sosladık. Mantarlı karışımımızı hazırladık. Etin şimdi füme etle beraber, mantarla beraber sarım işlemini göstereceğim. Bunun için füme et almanız gerekiyor ama tercihen ben dana antrikot olmasını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü diğer et daha kuru ve sert oluyor. Bu biraz daha yağlı bir et. Aslında bu etin özelinde domuz eti kullanılıyor dışarıda, Avrupa'da orijinalinde, ama biz füme et kullanacağız.
Lezzetini de artırıyor. Hı hı. Orijinalinde.
Füme etlerimizi yerleştirdikten sonra mantarlı karışımı şöyle her yere eşit olacak şekilde, evet, güzelce yayalım.
Yayvan şekilde yapacağız, değil mi? Krema sürer gibi yayıyoruz.
Aynen öyle. Yayalım. Çok yoğun olmaması, çok az olmaması gerekiyor.
Evet, bu malzeme dengesi de çok önemli.
Önemli, evet. Fazla olursa etin önüne geçebilir. Etimizi koyuyoruz. Sarım işlemine geçeceğim. Şimdi bu şekilde 15 dakika dondurucuya atıyoruz. Etimiz buzlukta çıkmak üzere. Birazcık un. Bu arada bizim burada kullandığımız tezgah antibakteriyel, porselen bir yüzeyi var. Dolayısıyla üzerinde rahatlıkla sağlığımıza hiçbir şekilde zarar vermeden hamurumuzu açabiliriz.
Çizilmiyor, temizlenmesi kolay.
Tabii yanmıyor, çizilmiyor. Çok çok özel bir malzeme. Şimdi bunlar ayrı ayrı parçalar olduğu için Didem Hanım,
Hı hı.
bunların birbiriyle birleşme noktalarına hafif su süreceğim. Yapışması için.
Etimiz de bu arada buzlukta füme etlerle kaynaşmış durumda.
Evet. Alabiliriz artık onu da. Aynen. Şu anda bence hamurumuz hazır. Çok fazla beklemeden eti çıkarmak istiyorum.
15 dakika yeterli değil mi? İdeal süre. Daha fazla bekleyebilir mi?
Evet. Ya burada amacımız donmaması, yani donması gibi bir amacımız yok.
Donmaması gerekiyor. Evet.
Burada tek amacımız iyice birbirine
Evet, füme etlerin mantar, evet, sotelenmiş mantarlı etle birleşmesi tamamen.
iç içe geçmesi. Çok güzel. Şu an tam istediğim kıvamda. Şu kenarlarını ben kesiyorum ama hamur seven insanlar biraz böyle burada hamuru da bırakabilir. Ben şöyle içeriye doğru hafif katlayıp bırakacağım.
Üzerine bir şey sürmeniz gerekiyor mu?
Süreceğiz ama öncesinde hamuru şöyle bir 5 dakika dondurucuya atmanızı tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yine aynı şekilde değil.
Amaç donması değil yine. Sadece hamurun da çekmesi.
Çekmesi birbirine, evet.
Evet.
Şimdi tekrardan bir streç işlemi yapacağız. Fırınımızı 200 derecede alt üst hazırlayabiliriz.
Fan olması gerekiyor mu?
Fan olmasın. Çünkü fan biliyorsunuz sıcak hava üflüyor ve bizim buradaki amacımız kabarması ve etimizi pişirmesi, etimizi yakması değil.
Hı hı.
Dediğim gibi ben bir amatörüm. Mutlaka burada hatalar yapıyorumdur. Sonra izleyenler olacak. İzleyenler <laughs> bu böyle değildi demeyin lütfen.
İyi bir mutfak bilgisine ve el becerisine sahip bir amatör ama Yunus Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yine aynı şekilde iki tane streç açacağız. Alt kısmı önemli. Çünkü et pişme eğilimi esnasında aşağıya doğru suyunu bırakacak.
Hmm.
Yani orada küçücük bir boşluk olması bizim için büyük bir dezavantaj olacaktır. Yine aynı şekilde bunu böyle kısaca sarıyorum. Şu anda hamurumuz buzluğa girmeye hazır.
Dondurucudan hamurumuzu alıyoruz. Artık son bir aşamamız kaldı. O da yumurta süreceğiz. Buna biraz yoğurt da, 2 çay kaşığı kadar yoğurt da koyabilirsiniz. O bir tabaka oluşturacak orada.
Yoğurdun katkısı ne oluyor burada?
Hem daha çabuk kızarmasını sağlayacak, hem de güzel bir tabaka oluşturacak, lezzetli. Ben yoğurt kullanmayacağım şimdi. Sadece yumurta sarısı kullanacağım.
Et hamurla bütünleşti dondurucuda 5 dakika bekleyerek. Şimdi tepsiye, fırına gönderilmek üzere hazırlanacak.
Aynen öyle. Şu anda bitmek üzere yumurta işleminde. Tamam. Şimdi ben bunun üzerine farklı şeyler yapanlar var. Örgü gibi hamuru böyle açıp güzel şekiller verebilirsiniz. Ben ona açıkçası çok cesaret edemiyorum ama şöyle ortadan bıçağın tersiyle bir çizgi ve şöyle yanlardan da devam edecek şekilde.
Bu herkesin kendi yorumu olabilir.
Tabii tabii.
Bu artık sunum zevkinize kalmış bir şey.
Şu anda fırına gitmeye hazır. Az evvel söylediğim gibi alt üst 200 derece fansız, yaklaşık 25-30 dakika fırınımızda beef Wellington'ımız pişecek.
Yunus Bey, elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Şahane görünüyor.
Ben teşekkür ederim.
Kokusu da aynı şekilde, izleyicilerimiz onu duyamıyor ama kokusu, görüntüsü muhteşem oldu. Ellerinize sağlık. Nolte Mutfak olarak bize ev sahipliği yaptığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür etmek isterim. Dijital platformda Gaziantep'ten birilerinin bir şey yapmasını çok arzu ediyordum. Siz bu konuda önderlik yaptınız ve bizim mağazamızda böyle bir organizasyon, böyle bir yayın yapıyoruz, çekiyoruz hep birlikte. Sizlerle paylaşmak istedim.
Gerçekten çok keyifli bir tarif paylaştınız bizimle. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Cemiyet Mutfakta programının ilk programıyla karşınızdaydık. Ve konuğumuz Nolte Mutfağı'nın Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu temsilcisi Yunus Karadağ'dı. Bizlerle Beef Wellington tarifini paylaştı. Biz hepimiz ekip olarak çok büyük keyif aldık. Çok heyecanla çektik ilk programımızı.
Hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra her ay farklı konuklarla yine Nolte Mutfak'ta sizlerle birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.